Siz kimsiniz? Nereye getirdiniz beni?
Ataberk Durmaz.
Evet benim.
2782. madde kararıyla gerçeklerden bahsettiğin için müziğe devam kararına varılmıştır. Şimdi anlat.
Dinle o zaman. Yana kayarsınız cebimdeki mala kadarsınız. Bu parçadaysanız siz de yatırdığım falakadansınız.
Araf.
Gibi yalakalarsınız 700 lira verip feat yapıp fame oldu Sizde onu dinleyen salak adamsınız. İstiyorsanız hepiniz buna bir bir el basın.
Emrah Karakuyu.
O yer altının Sindrellası. Dokunmayın abisi bir popçudan ne kadar rapçi olursa o da o kadar rapçi. İsterseniz şimdi rap yapın. Zorunuza gitti değil mi ben gerçekten anlatınca? Amacım dinleyenler sizi rapçi sanmasınlar. Bir iki sperm damlasından türeyen adamsınız. Amerika'ya gidip fame triplerine girip parayla parlasınlar. Bizden uzak olsunlar siktiğimin çocukları. Çocuksunuz çocukça arkamızdan konuşmanız. Ha bir de rapçi oluşları gerçekten çok komik. Bir daha laf atarsan artık sen kabulleneceksin sonuçları.
Anlatacaklarının hepsi bu kadar mı Ataberk?
Daha bu anlattıklarım hiçbir şey, henüz yeni başladık.
Bildiklerini anlat.
Hepsi olmaz, dinle. Bunu dinleyip artık acınızdan ağlarsınız. Adam olsaydınız göt gibi kalmazdınız. Acımam kalmasa dünyayla bağlantınız. Düğümü çözemezsiniz, ayakkabımı bağlarsınız.
Zeus kabadayı.
Fakat karakteri yumuşak, seni döveceğim dedi bana, dedim hadi buluşak. 24 saat içinde orada olmazsam adam değilim dedi ve gelmedi yaşı 24 hala adam olacak. Daha kim bilir henüz bahsetmedim nelerden, bıktım ipnelerden ve de prim için göt verenden. Dert ve kederden başka hiçbir şey vermiyor hep ama işte nedense bırakamıyorsun eğer gelip denersen. Falakadan olur bu sefer punchline'ın koması, ağlamayın geçti ergenlerin rapçisinin modası. Gitti elinde kovası, İnsan mısın sorasın var torbacıda demi çöktüğün partilerin parası. Anıl'ın gözlükleri gibi moda.
Yaşını götleri.
Anır'ın doğru zorda kalıp kardeşlerini öttükleri, bağırın anaya bacıya sövdükleri için saklambaçtan vazgeçmemeliydin, yetti rapçilerin gördükleri.
Şimdilik yeter. Götürün.